Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Turf Wars oynuyoruz. Hemen şöyle bir adamlara dalalım şöyle hemen bir. Burada video başladı mı? Başlamış, evet. Vur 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 vur. Bir dakika, evet. Şöyle şöyle yazalım. Tamam yazalım. Evet. Hemen şöyle, evet. Hemen şöyle atalım okumuzu. Evet, hadi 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 hadi. Hadi. Of ya. Adam iyi vurdu ama. Evet, hemen şöyle. Şöyle çıkalım. Evet, yine eşit olmuş. Eşit olmuş yine, evet. Niye ben hep evet diyorsam? Süper olmuş. Süper. Evet, kırk kız. Süper. Süper. Süpürge. Süper. <laughs> Evet. Evet, kastı çok feci. Evet. Evet, şuradaki adam. Vuralım. Evet, geçirdik adamı. Şuradaki adamı da vuralım. Vursana ya. Uf. Şunu da vuralım biz. Evet, vurduk. Şunu da vurabilirsek vuralım. Vuramayacağız kesin ona. Yani, oha, sen ne yaptın kardeş? Şuradaki adamı hemen vuralım. Evet, benim aklıma bir şey geldi şimdi hemen. Evet, adam da benim yapacağımı yaptı. Şöyle vuracaktık ama geri atıyor. Evet, şuradaki adamı vurmaya çalışalım, vuramadık. Evet, yukarı çıkıyor. Oo, birisi vurdu. Birisi vurdu.
Evet. O bayağı ilerledik. Evet, yeniyoruz şu an. Evet, hadi. Hadi. Oha oha, bir dakika bir dakika. Abi ne oldu ya? Abi ya. Abi oha oha. Yuh ya. Evet arkadaşlar, bu biraz fail oldu ama ben yine koyacağım. Şu an beşinci deneyişim. O yüzden koyacağım ben bu videoyu. beşinci kez deniyorum şu an. Yine olmadı ama ben bu, bu videoyu yine koyacağım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.